Jack, come here.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Baba yapamam. Yaparsın oğlum. Baba yapamam. Yaparsın benim aslanım. Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba. Oğlum yaparsın. Yaparsın. Ailen için. Ailemiz için.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba.
Oğlum yaparsın. Yaparsın. Ailen için. Ailemiz için lan.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle? Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu siz.